Selamlar YouTube. Bugün üç yüz elli ton dünya rekoru kırmayı deniyoruz arkadaşlar. Yanımda takipçilerim, büyük desteklerim, büyük dostlarım var. Ee, aynı zamanda YouTube'da şu an canlı yayındayız arkadaşlar. Hızlı bir şekilde hadi hedefimiz olan üç yüz elli tonu Klagenfurt'un zirve noktasına, oradaki o büyük geniş park alanına çıkartmaya çalışalım. Size iyi seyirler, keyifli seyirler diliyorum. Hadi bakalım, iyi seyirler, keyifli seyirler aynı şey ama hadi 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 bakalım. Bence dünya rekorunu kıracağız arkadaşlar. Dünya rekorunu kıracağız. Eğer ki yarın öbür gün bu dünya rekorunu kırabilen olursa onun da dünya rekorunu bir daha elinden alacağım. Bak bu kadar da iddialı konuşuyorum.
Who would you like to see next when you step into the octagon? Everybody, everybody, I come here for everybody. Kill everybody. Ah!
Bu arada arkadaşlar aracı dışarıdan da göstereyim size. Şu şekilde takdim edeyim. Aracımız arkadaşlar dört çarpı iki elektrikli Renault. Hani öyle gidip de sekiz çarpı dört falan filan değil. Bu aracın sırrı var. Bir sırrı var. O sır da bende kalsın. O sırdan kaynaklı şu an üç yüz elli tonu çekebiliyor. Küçük bir detay var. Orada minik bir trik var. Ee, yoksa bu aracın orijinal haliyle bu tonajı mümkün değil çekemezsiniz. Lastikleri biraz özel. Ee, bir tane lastik var oyunda. Benim en sevdiğim lastiktir. Yolu yapışır böyle tutar. Ama jetçiler bu lastiği çok sevmez. Çünkü yolu çok fena tuttuğu için hemen deviriyor arabayı. Ee, harici olarak şanzıman da birazcık. Benim en çok sevdiğim oyunda bir şanzıman var. Bunu aslında beni iyi tanıyanlar bilir de. İşte yeni tanıyanlar bu şanzımanın hangisi olduğunu bilmiyordur. Koray dışarı çıktın. İyi Koraycığım. İyi gezmeler, iyi eğlenceler. Hani finalin ne olacağını merak ediyorum. Ben çıkabileceğimizi ümit ediyorum. Bak ümit ediyorum. Çıkıp çıkamayacağını bilmiyorum sonuçta. Ben de daha sizlerle beraber test ediyorum şu anda. Ama şu an dürüst bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bence çıkmayacak. <laughs> Bence bir yerde takılı kalacak. Kalbimden bu geçiyor biliyor musunuz? Ama bir tarafım da diyor ki tamam mı? Matematiksel hesaplar yaptım çünkü ufak tefek böyle. Hani tork çarpı işte eğimine karşı falan filan ufak tefek hesaplar yaptık. ChatGPT kardeşimizle beraber. Onunla, ona baktığın zaman da çıkacak diyor. O çıkacak diyor, ben çıkamayacak gibi hissediyorum. Bilmiyorum, birazdan artık fazla bir şey de kalmadı zaten, yolumuza geldik. Ee, göreceğiz arkadaşlar. Bak Muhammed demiş ki <laughs> ümitsizliğe düşmek yok, çıkacak demiş. Vallahi Mami bilmiyorum. Hani ümitsizliğe düşer miyiz düşmez miyiz bilmiyorum da burada zaten ak koyun kara koyun. ChatGPT biraz fazla ümitli gibi geliyor. Bana da öyle geliyor biliyor musunuz hatta? ChatGPT birazcık sanki bizi trollüyor gibi geliyor. <laughs> Aleykümselam Bilal. Eyvallah, sana hayırlı akşamlar. Ha oğlum dur la, içime girme la. Ama bu rampaya vurdu yani bu arada. Bak farkında mısınız arkadaşlar? Lastikleri tam olarak göstermiyorum. Ama lastikler şu an patinaja düşmüyor. Bak. Başka lastik olsa şu an burada patinaja düştü ve araba kalmıştı. Onu söyleyeyim ben. Lastikler patinaja düşmüyor. Asıl zaten bizim ee, iyi yakaladığımız en büyük, yani gücü biliyorsunuz, yola aktaran en büyük organ lastik. Aslında biz lastikten şu anda golü vuruyoruz. Lastiğin çok büyük faydası var. Tabii şanzımanda da bir ufak bir ayarımız var. Ee, bu aracı arkadaşlar sizlere paylaşacağım. Ama ne zaman paylaşacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Bu video on bin izlenmeye ulaştığı zaman bu aracı sizlerle paylaşacağım. Bunu da canlı yayındaki herkes de sürpriz olmuş oldu şu an. Kimse bilmiyordu. Biraz süründüreceğim çünkü dedim bu aracı paylaşırken. Büyük bir rekor. E, bu rekora da arkadaşlar on bin izlenme yakışır. Ee, şöyle bir de olay daha var. Bu videonun arkasından arkadaşlar yüz elli tonu Kirkeles'te çekmeye çalışacağız. Tabii canlı yayındaki arkadaşlar bunu şu an birazdan izleyecekler. Bu tonajı çektikten sonra veya çekemeyip yolda kaldıktan sonra. Ee, ama sizler bu videonun arkasından bir gün sonra göreceksiniz.
Who would you like to see next when you step into the octagon? Everybody, everybody, I come here for everybody. Kill everybody. Ah!
O zamanlar arkadaşlar yolun sonuna varmamız lazım yani. Tabii oyunda gerçekten... Aa! Ya Duran Ali!
Oo, bağış için teşekkürler. Kaptan Po.
Beyler şimdi ee, asıl rampalar şimdi başlıyor zaten. Asıl tadının çıkacağı nokta şimdi başlıyor. Caner sen ne diyorsun? dört çarpı iki ile ve altı yüz on beygir bir arabayla. Tamam mı? altı yüz on beygir, öyle yedi yüz seksen beygir de değil. Bir arabayla çıkabilir miyim burayı?
Yok abi çıkmazsın.
Çıkmaz diyor. Bakalım arkadaşlar. Bak ben bu arabayı öyle bir lastik, öyle bir şanzıman ayarladım ki bu arabayı dört yüz beygir yapsam yine çıkartırım burayı belki de. Öyle diyeyim sana. D L C'siz taşıyamıyor musun? TruckersMP de crackli çalışmıyor arkadaşlar. Daha doğrusu yok mu abi demiş. O acı hani üç yüz elli ton çekiyorum Resul şu anda mecburen bu kadar doğrusu olması gerekiyor. O değil de gerçekten araçtan gelen seslere baksanız abi.
Araçtan değişik değişik gır gır sesler geliyor. Evet. Zurna'nın
Şey, Kirkenes'e mi yapacağız abi?
ne?
Diğerini Kirkenes'e mi yapacağız yüz elli ton dediğini?
Evet evet Kirkenes'te yapacağız yerine.
Ben o zaman o seviye ayarlığı koyayım abi o zaman.
Tek dorse olacak.
Orada görüşürüz abi.
Tek dorse yüz elli ton.
Hı. Tek çeker.
Tek çeker dört çarpı iki. Vallahi arkadaşlar ben şu an çekiyorum yani yükü. Bayağı da gayet iyi çekiyor aslında baktığınız zaman. Hani belki tonajı bile arttırabilirim ben şu an. Direksiyon nasıl sallıyor, nasıl titriyor ya. Beyler çekemez diyenler. Oy M S'ten beni oyundan attı. Duralım şurada. Tekrardan bir oyunu kaydedip game diyelim. Yusuf Efe Özlü. Aboneliğin için teşekkür ediyorum Yusuf Efe. Bir oyunu kaydet diyelim arkadaşlar. Tekrardan bir game yazalım. Bizi niye oyundan attıysa artık. Elektrik ya. Vallahi elektrik ya. Harbi diyorum arkadaşlar, elektrik ya. Başka bir şey değil arkadaşlar. Caner yine scania mı ayarlayacaksın sen?
Streamline alırım abi. Ağırlıklı ben Streamline seviyorum.
Beni biliyorsun, ben elektrikçiyim. Ben mazotlu araç sevmiyorum. Hani teknoloji bir an önce gelişse de Türkiye'mize de güzel ülkemize de elektrik tırlar birazcık daha böyle çıksa ortaya. Pink'ten attı arkadaşlar, Pink'ten. üç ay ban yemişsin Mert. Evet biliyorum, haberim var. yirmi bir sıfır iki diyorsun. yirmi bir sıfır iki ne la? Şu ana kadar sürdüğüm en iyi tır mı? Arkadaşlar şu ana kadar sürdüğüm en iyi tır e, scania beş yüz S. Gerçek hayattan bahsediyorum. S beş yüz veya beş yüz S falan nasıl okumak istiyorsanız. Aha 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 aha. Oğlum dorseyi morsayı bir yere taksam sıç, hani sıçtım ya, mümkün değil çıkaramam do- arabayı. Eyvah. Eyvallah Diablo, hoş geldin. O değil de harbiden diyorum çıkıyor muyuz lan? Lan heyecanlandım lan, dünya rekoru geliyor lan. Oğlum bir de dört çarpı iki ile ya. dört çarpı iki ile ya. Oğlum Renault'un mühendisleri bu videoyu izlese var ya, gelip bana altın çelik takacaklar bak. Lan biz böyle araba mı yapmışız falan hesabı. üç yüz elli ton baba, üç yüz elli ton. Uy, üç yüz elli ton diyorum ya. Böyle hani on yirmi ton değil baba, üç yüz elli ton ya bu.
Arkadaşlar bilmiyorum, ben mazotlu arabayla test etmedim bunu. İlk defa sizle beraber test ediyorum. Hani bu araba çıkıyor. Bu çekiyorsa muhtemelen Volvo da çeker herhalde yani. Tabii önemli olan arkadaşlar araç kadar ee, şey de lastikler de önemli. Şanzıman da önemli. Sadece aracın yedi yüz seksen beygir olmasıyla bir alakası yok bu durumun. Baksana araç dördüncü vitese kadar yükseltiyor kendini bir de. Evet, en sıkıntılı noktalara şimdi geliyoruz işte. Burası biraz daha dik. Bak gittiyse gittikçe dikleşiyor rampalar arkadaşlar. Aha, titremeye başladı yine. Abi gerçekten osuruk noktası burası olabilir. Oy. Beyler gerçekten diyorum size aşırı sıkıntı ya. Harbi aşırı sıkıntı. Aleykümselam Zugordok. Aleykümselam. Oğlum kolum ağrıdı lan. Nasıl vuruyor direksiyon? Oy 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 oy. Burayı da atlattık. Burayı da atlattık. Beyler ileride daha dik bir şey var mı? Sıkıntılı bir yer. Şurası sanki bakayım. Yok abi ya. Herhalde hallederiz. Vallahi herhalde hallederiz yani. Şu rampa bir korkutuyor benim gözümü. Biraz dışarıdan alacağız.
Yok yok, şu düzlük yerden çıktın mı zaten abi dümdüz ilerle. Oradan ilerledikten sonra gerisi çok zor.
Neresi çok zor?
Dardan rampa şu üstte çıkan düz yer var ya, oraya geçtikten sonra.
Oy şu karşısı. Oy. Aynen gördüm. Gördüm abi. Orası çok zor. Asıl mevzu orası arkadaşlar. Az kaldı. Hadi arkadaşlar az kaldı. Dünya rekoruna bir Türk olarak arkadaşlar adımızı yazacak mıyız, yazamayacak mıyız göreceğiz. Dünya rekorunu kıracağız beyler.
Ben geldim.
Hadi bakalım. bir K'ya özel arkadaşlar dünya rekoru geliyor. Hoş geldin Caner'im. Beyler.
Tamam abi.
Abi şarkılar çalsın. Dı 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 dı. Geçtik arkadaşlar. bin aboneye geçtik Allah'a şükür. bin abone sınırını devirdik.
Bugün bütün olmazlar benim başıma geliyor ya. Demin klavye mouse devreden çıktı.
Allah Allah.
Bilgisayar dondu. Ya.
Ben dün biraz fazla maşallah dedim sana, ondandır.
Ya yok vallahi bütün olmaz başıma her şey geldi. Abi ya. Neyse.
Ben maşallah deyip yayından çıktıktan sonra edit yapıyordum orada.
Olur.
Daha çıkmadım da yayını izleyemedim. Ee, başına başka bir şey geldi mi o kazadan sonra?
Yok abi.
<laughs> İyi var bak, ben çıktım ya ondandır. Arkadaşlar.
Ondan sonra rahat gittim bu arada.
Vallahi.
Valla.
Belki benim, benim sıkıntımmış hep. Arkadaşlar az kaldı, az kaldı, az kaldı. En sıkıntılı yer şu ilerisi. Bakın nasıl rampa dikleşiyor orada. Orayı da çıktı mı bu araba? Orayı da bu araba çıktı mı bitti abi. üç yüz elli ton arkadaşlar. Öyle beş on ton değil, üç yüz elli tondan bahsediyorum. Birazdan zaten size kod dosyasından da aracın ee, kaç ton olduğunu göstereceğim. Abi nasıl lastik oradan var ya. Araba nasıl kayıyor. Bak bak bak. Düz tutuyorum bak. Arka taraf böyle çapraz çapraz geliyor. Hadi lan. Bayılma lan. Helal olsun lan sana. Bu arada bir yandan sürekli manuel alıyorum arkadaşlar arabayı. Sürekli manuel alıp alıp böyle tekrar otomatiğe bırakıyorum. Ee, o hareketleri yapmasam muhtemelen bir şey yapacağız. Baksana şuna. Lastik artık için hani şeye sürtüyor sürekli arkadaşlar. Sürekli sürtüyor lastik. Hadi oğlum kaçıncı vitese düştük lan? C bire kadar düştük. C iki yapalım, deneyelim. Tamam alıyor, C iki ile alıyor. Oğluşum hoş geldin. Oğlum çok heyecanlıyım lan. Harbi çok heyecanlıyım ya. Beyler şurayı çıkacak mı? Çok heyecanlıyım lan. Beyler çıkar mı çıkmaz mı? Çıkar mı çıkmaz mı agalar? Hadi lan bir destek olun lan. Bir bu şey verin lan bana. Abi yaparsa derse bir şeyler deyin de bir gaza geleyim lan. Ayağım alt komşuya geçecek şimdi. Öyle bir gaza basıyorum ki böyle. Uf.
Ben bu sevi hazırlayamayacağım herhalde bu sefer. Biraz zorlanıyorum. Bu çok kötü oldu benim için ya.
Vallahi bir şey yok ya. Daha, abi bir tane dorse koyacaksın.
Sen ne doğrusu yapacaksın? Aynı doğrusu yapayım bari.
Ben tren koymuşsun ya bir tane üstüne. Onu yüz elli ton koydum. Tamam mı tren dorseye?
Lobet mi? Lowlader mı? Lobet mi?
Lobet lobet.
Lobet.
Ha lobet. Şeye de e, ne diyorlar ona? Arabada zaten bu arabayla geleceğim. Değiştirmeyeceğim arabayı. Bu araba güzel. Sen de istediğin arabayı yap işte. dört çarpı iki.
<laughs> Real Game demiş ki omzunu alır çıkarsın sen. Vallahi omzumu almayı alırım da çıkarabilme kısmında biraz sıkıntı ya. Çıkarabilme kısmında biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Evet arkadaşlar, zurnanın zart dediği noktaya, hatta dediği noktaya arkadaşlar geldik. Ak koyun, kara koyun ortaya çıkacak. Ama araba belli ki her şey buraya kadar mı lan? İyice bayıldı. İyice bayıldı abi. İyice bayıldı. Abi ne olur ya. Bak buraya kadar geldim. Bak sabahtan beri bu arabaya kafa patlatıyorum. Ne olursun. Ne olur abi. Oğlum kalbim çıkacak lan. O kadar heyecanlıyım ki şu an. Oğlum üç yüz elli ton lan. Direksiyon nasıl vuruyor? Bak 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 bak. Direksiyona bakın arkadaşlar. Nasıl vuruyor? Zor tutuyorum. Bak zor tutuyorum. Sımsıkı tutuyorum. Zorla böyle. Kaldı diyor millet. Millet kaldı diyor. Oğlum sen beni utandır lan. Sen milleti utandır lan. Hadi lan. Beni bile utandıracaksın lan. Hadi lan. Kim kaldı yazan? Kim o kaldı yazan? Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. İşin en sıkıntılı noktası burası arkadaşlar. Bak rampa burada iyice dikleşiyor. Şu şekilde gösterirsem anlarsınız. Bu arada kick attı. Duramam. Duramam arkadaşlar. Kick attı oynama, duramam şu anda. Durursam çünkü tekrar kalkamam diye düşünüyorum. Ulan duracağım lan. Duracağım lan. Hadi bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet yaptım o şovumu. Evet çıkıyor abi. Çıkıyor. Kaldırın bak. Görüyor musunuz taktiği? Tık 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 böyle tokatlatarak vitese. Abi çıkmaya devam. Abi çıkmaya devam. Çıkmaya devam. Oy. Beyler bitti. Bak ben diyeyim. Teşekkür ederim Ceyda. Sen de çok komiksin biliyor musun? O kadar tatlı bir komikliğin var ki senin. Ölüyorum yani gülmekten sana. O kadar bazen Türkçeyi güzel kullanıyorsun ki. Acaba diyorum Ceyda mı ChatGPT mi daha güzel Türkçe konuşuyor? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bitti ya. Caner.
Hı.
Vallahi videosunu çekip atarsın artık sen de. Ben bunu video çek- videodayım şu anda bir yandan da. Sen artık video çekip atarsın. üç yüz elli tonu çekebilirsen. Ben bu kısmı tamamladım. üç yüz elli ton rekorunu abi kırdık biz.
Ya çekme mesele değil. üç yüz elli ben sekiz çarpı dörtle çekiyorum. dört çarpı iki benim şu an scania çek, yani yerinden kalkmıyor ki.
Hatta araba kendi kendine dönüyor şu an etrafında. Lobetin üstünde.
Allah Allah.
Tek dorse yaptım üç yüz elli ton valla.
Ben de üç yüz elli ton.
Hiç bak hiç.
üç yüz elli ton tek üç yüz elli yüz elli kanka.
Hiç yok. Tek dorse bu.
yüz elli yüz elli. Kirkenes yüz elli ton. Kirkenes'e iki yüzün üstünü çıkaramaz.
Yok yok.
Şey yani yüz ellinin üstü çıkmaz herhalde. Hani yüz elli hatta çıkmaz diye düşünüyorum. Hani daha denemedik bile. Ama bence yüz elli bile çıkmayacak. Ben çünkü orada patinaj çekiyor abi araba. Toprak zemin ya. Ama ben yüz yirmiyi çıkarttım. Yay- yayında hep beraber çıkarttık yüz yirmi. yüz elliyi o yüzden denedim dedim ben.
Valla üç yüz elli, üç yüz elli şu an tek tekere düşüyor benim araba. Yani normalde ben bunda biraz denedim çıkıyordu scania benim sekiz çarpı dörtte. Şu anki araba yani çalışıyor öyle yerinde kalıyor.
O zaman üç yüz elli tonu üç yüz elli ton arkadaşlar.
Teker şu.
Kaptan Po kazandı diyebilir miyiz? Diyebiliriz. O zaman bir sıfır arkadaşlar durum.
Diyemeyiz.
Nasıl?
Diyemeyiz.
Heh.
Arabaları biz normal sekiz çarpı dört konuştuk. Ben sekiz çarpı dörde de yazdım abi.
Hayır. Tamam al sekiz çarpı dört ile gel ya. Tamam ben dört çarpı iki, sen sekiz çarpı dört ile gel ya. Al anasını satayım. sekiz çarpı dört ile gel.
Yok. Eğer Kirkenes'te dedik dört çarpı ikiyi.
Tam ben ikisinde de dedim.
Burada fark etmiyor dedik.
Ben ikisinde de tamam fark etmiyor. Tamam al abi arabanla gel ya. Fark etmez bana. Çek videosunu at kanalına.
Yok. Belki elektrikli arabanın farkı olabilir bilmiyorum ama normalde şöyle söyleyeyim abi.
Abi elektrikli araba farkı diyorsun da patinaja düşmesi lazım.
Yaptım ya. Tek dorse yaptım.
Diyelim ki torktan patinaja düşmesi lazım.
Bak, patinaj değil arabayı bak.
Hani var.
Bir dinler misin bak. Tek dorse üç yüz elli ton yaptım şu an.
He.
Araba dorse gömüldü. Araba gömüldü kaldı.
Ben onu bunu bilmem.
Yani hiç yürümüyor ki.
Benim zaten tek dorse de üç yüz elli ton çekemezsin. Tek dorse olmaz. üç dorse olması lazım ki yükü yayman lazım.
Selamünaleyküm.
Sen üç dorse mi aldın?
üç dorse şu an benimki.
Tek dorse yürüyor.
Poyraz abim.
Ama
Az
Attım oradan çıkmayacak
şeyde
ilerisi sıkıntı bu arada
öyle.
Kirkenes için Kirkenes için yüz elli ton bak yüz.
abi.
Hani bir beş sıfır.
Bir dakika, yüz elli.
yüz elli ton yüz elli ton çekeceğiz Kirkenes'te.
Tamam.
Poyraz abi.
Bayağı böyle.
Şaban hoş geldin Şaban.
Beni özledin mi?
Abi ben benim sunucuya bir gideyim.
Evet.
Bizimkilerden kim geliyor kim gidiyor onları bir toplayayım.
Tamam tamamdır.
Ya ben gelince hemen Caner abi bile hemen
Ben
Tamam.
kaçıyor.
ben de ben de şu an yükü çıkarttım sayılır zaten. Arkadaşlar dünya rekorunu kırdık arkadaşlar. Dünya rekorunu kırdık. Onu diyeyim. Buradan sonrasını her türlü çıkar diye düşünüyorum. Bir de şuradaki bir viraj bir sıkıntı var. Şurada karşıda. Bir orayı da geçersek eğer ee, geri kalanını çıkarız herhalde. Oğlum dur lan, ileride daha dik bir rampa mı var? Oy o ne lan? Oğlum durun arkadaşlar, daha bir erken konuşmayalım. Daha iki, iki sıkıntı daha varmış. Oraları da çıktık mı herhalde?
Ben sana zaten orayı dedim abi.
Orayı mı dedin sen?
Evet, aşırı zikzaklı diye dedim ya. Az bir ileride göreceksin zaten.
Beyler az kaldı. Beyler az kaldı.
Poyraz abi.
Efendim?
Senin inanılmaz bir gücün var. Ve sevgin de var.
Aynen öyle, aynen öyle. Beyler bak çık, millet bak çıkamaz diyenler çıkar demeye başladı. Görüyorum burada, fark ediyorum.
Vallahi ben ben de çıkar diyorum bu arada arkadaşlar. G P T ablamız bu sefer doğru hesap yapmış.
Zenta bu arada yalan atıyor ya. Zenta kim?
Oy oy oy.
Poyraz abi Zenta kim?
Zenta bizim moderatörümüz.
Moderatör Snow mu?
Snow baş moderatör.
Yo. Ha yo yo tam tam sağdaymış. Zenta bence yalan atıyor ya. Daha deminden beri bak çıkamaz dedi o.
Kim çıkamaz ya.
Ben çıkacağım ya. Çıkacağım arkadaşlar. Az kaldı. Az kaldı. Şurada iki rampalık bir sıkıntımız kaldı.
Abi ne yap biliyor musun?
Heh.
El freni çek abi olduğu yere.
Ee.
Gaza bir avan.
Beyler dur. Dur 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 dur. Şu an Şaban sus. Oğlum ne olur lan. Ne olur lan. Hadi lan. Oğlum lan hadi lan. Patinaj başladı arkadaşlar.
Abi
A abi sen orada kaldın.
Patinaj başladı. Lastikler.
Sen orada kaldın.
Lastikler bitiyor. Lastikler bitiyor. Lastikler bitiyor. Lastik aşınması Allah bilir kaç oldu biliyor musun arabanın?
ben çıkamaz demiştim, çıkamaz sözünden de devam ediyorum.
Oy.
Dorse çünkü aşırı büyük ve bu zikzaklar da takılabilir.
Bence az çıkacak.
Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan.
Bu rampada hemen kırır.
Beyler ben bu dünya rekorunu kırmadan bu gece uyumam diyorum bak.
Sabahlar mıyız?
Hadi lan. Hadi lan. Araba bak bak nasıl çekiyor bu tarafa doğru. Bak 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 bak. Hadi lan.
Bu arada o tır elektrikli mi ya?
Evet. altı yüz on beygir.
İçini göstersene bir abi.
Böyle. Uf. Beyler bayanlar. Vallahi stresten tırnak yiyeceğim şimdi, az kaldı. Tırnak yemeye başlayacağım. Tıkır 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 tıkır.
Abi sakin ol.
Hepsi gidecek böyle. Hadi lan. Az önce ama çok korktum. Bak az önce arkadaşlar dursaydım kalkamazdım. Orası kritik noktaydı. Bak aynısını burada da yaşayacağız gibi duruyor. Bak bayılmaya başladı iyice.
Duran Ali çıkamaz diyenlere gelsin.
Daha dur, erken konuşmamak lazım.
Ben halen de ben
Erken konuşmamak lazım. Burası en sıkı. Bak bu nokta. Bak burası işte en sıkıntılı yer abi. Burayı çıkarsak
Sonradan çıkarsın abi. Sonradan çıkarsın.
burayı çıkarsak bitecek gibi ya.
Hadi lan. Hadi lan. Virajı al, gerisi kolay demiş. Arkadaşlar dünya rekoru geliyor. Dünya rekoru geliyor. Hadi bakayım. Hadi lan. Hadi lan. Yaparsın lan. Bak seni gerçekten bak gerçekten bu video on bin izlenmeden kimseyle paylaşmayacağım. Sen benim bir tane bir tanemsin. Zaten ilk kodladığım tır arkadaşlar. Oyunda kodlamayı öğrendiğimde ilk kodladığım tır bu benim. Bakın kornalar hiçbir yerde yok. Ama kornası var. İlk kodladığım tırla bu benim. Hadi lan. Bak bu arada çimenlere bilerek basıyorum ki şuna takılıp gidemiyormuşuz falan. Aha. Hadi lan. Çıktık çıktık çıktık. Hadi. Hadi. Hadi abi. Bir vites yükseltelim. Hayatımın en büyük hatasını da yapmış olabilirim bu vites yükseltelim ama. Hadi. Çıktık ya. Tamam abi. Tamam. Tamam abi tamam bitti. Bu burası sıkıntı mı? Burası orası kadar sıkıntı değil gibi duruyor da. Yoksa öyle mi? Oy. Arkadaşlar. Çok az kaldı arkadaşlar. Çok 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 az kaldı. Zirveye ulaşmak üzereyiz. Videoyu buraya kadar beğenip de abone olmadıysan arkadaşım. Bak dünya rekoru kırdık. Türkiye'nin şanı şerefi olduk. Bir beğeni, bir abone yapıştır geç. Yapıştır geç. Bu arada arkadaşlar videonun süresine bakıyorum elli iki dakika olmuş. Videoyu açtığımız şeyden bu yana bir saatte gelmişiz buraya. Neredeyse bir saatte buraya kadar gelmişiz. Yani yükün sıkıntısı harbiden büyük. yüz elli tonu peki ne diyorsunuz arkadaşlar? yüz elli tonu çeker mi? Toprak zemin. He? Kirkenesi biliyorsunuz zaten. Millet altmış bir tonu çekemiyor. Yolda kalıyor. Bu sözüm sana Mami. Millet altmış bir ton çekemiyor orada. Biz yüz elli tona kafa tutacağız. altmış birden hani iki katından fazla. Orayla alakalı bir iddiası olan var mı arkadaşlar? altmış bir tonu hani yüz elli tonu çeker miyiz? Hadi lan sallama kafana. Kupa kopacak arasını satayım. Şaftı da atacağız arabanın.
Oy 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 oy. Abi en sevdiğim şey arkada Spotify açık. iPhone on üç bakıp kulaklığı patlatma. Ha, güzel olur. Evet arkadaşlar. Abi burada bir Türk marşı. Bir Türk marşı şöyle patlatalım. Hadi abi. Budur ya. Budur ya. Harbi diyorum. Budur ya abi, at bayrakları. Chat as bayrakları as. Abi chat şu an bayrakları asması lazım chat'in şu an. Şu an abi Türklerin bayrakları asma zamanı arkadaşlar. Zirveyi gördük. Zirveyi gördük. Buraya kadar geldik. Zirvedeki boş alana girdiğimiz an bitmiştir olay. Oraya girerken takıyormuşum bir yere. Challenge boşa gidiyor falan. Türk bayrağı. <laughs> Telsiz aç reis. Yok açamam. Hayır hayır. Ben onları editle koyacağım, merak etme. Telif yeriz sonra. Arkadaşlar pilot geri geri. Bizim pilot geri geri gidiyor. Sıkıntıdan patlamış artık. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Ah, bu yolun üstünde bir su içilir arkadaşlar. Çıkıyor araba. Evet beyler bitti. Zirveye geldik. Zirveye geldik arkadaşlar. Zirveye geldik. Heyt be, heyt be. İşte bu arkadaşlar. İşte bu. La çıkın la. Bir de yağmur yağdı anasını satayım. Aksiliğe bak. Tam zamanda yağmur başladı. Hadi bakayım. Beyler. Görev başarılı. Şu an dünya rekorunu kırdık arkadaşlar.
Varsa bu rekoru geçen, rekoru tazelemeye de ben varım. Daha üstüne de çıkmaya cesaretim var. O zaman arkadaşlar YouTube'dakiler diyor ki at bayrakları. Ben de diyorum ki arkadaşlar abone olun, beğenin, aboneliğe daha çok çökün arkadaşlar. Dünya rekoru kırdık. Buradan Türklerin gururu olduk. Birazdan Kirkenes'e de Kirkenes'in dünya rekorunu kıracağız arkadaşlar. Hadi o zaman biz Kirkenes'e geçerken siz de yarını bekleyin. Yarın da dünya rekoru Kirkenes'e geliyor. Tabii kırabilirsek. Hoşça kalın.